iPhone on beş Pro'da rahatsız etmeyin modunu nasıl devre dışı bırakacağınızı anlattığımız videomuza hoş geldiniz. Eğer bu rehber size yardımcı olursa lütfen abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer iPhone'unuz şu anda rahatsız etmeyin modundaysa, ekranın üst kısmında görünen bu küçük yarım ay simgesinden anlayabilirsiniz. Muhtemelen uygulamalarınızdan bildirim almıyorsunuzdur ve kısa mesajlar ya da telefon aramalarıyla ilgili bildirimleri de göremeyebilirsiniz. Yani artık rahatsız etmeyin modunda olmak istemiyorsanız, ekranın sağ üst köşesinden parmağınızı aşağıya kaydırarak kontrol merkezini açabilirsiniz. Ardından rahatsız etmeyin etkin yazısını ve solunda küçük bir yarım ay simgesini göreceksiniz. Bu yarım ay simgesine dokunursanız, telefonunuz rahatsız etmeyin modundan çıkar. Rahatsız etmeyin modunu kullanmaya devam etmek istiyorsanız, ancak işleyişinde bir şeyi değiştirmek istiyorsanız, ayarlar uygulamasını açabilirsiniz. Daha sonra konsantrasyon seçeneğini seçebilir, ardından rahatsız etmeyin ya da yapılandırdığınız diğer konsantrasyon modlarından birini seçebilirsiniz. Bu sayfaya geldiğinizde farklı kişilerden ve uygulamalardan gelen bildirimleri kişiselleştirebilirsiniz. Ayrıca rahatsız etmeyin modunun farklı ekranlarını da kişiselleştirebilir ve hatta rahatsız etmeyin modunun ne zaman etkinleşeceğini belirlemek için bir zamanlama ayarlayabilirsiniz. Eğer rahatsız etmeyin modundan farklı bir konsantrasyon modu kullanmak isterseniz, ekranın sağ üst köşesinden aşağıya doğru kaydırarak kontrol merkezini açabilir ve belirli bir konsantrasyon modunu etkinleştirebilirsiniz. Sonra sadece bu yarım ay simgesine dokunmak yerine konsantrasyon kelimesine uzun basabilirsiniz. Şimdi telefonunuzda şu anda mevcut olan tüm konsantrasyon modlarının bir listesini görmelisiniz. Yani bu konsantrasyon modlarından birini etkinleştirmek isterseniz, istediğiniz konsantrasyon moduna dokunmanız yeterli ve o mod etkinleşecektir. Daha sonra kontrol merkezine geri döndüğünüzde bu konsantrasyon modunun şu anda aktif olduğunu göreceksiniz. Ve yine bu diğer konsantrasyon modlarını devre dışı bırakmak için konsantrasyonun solundaki bu düğmeye dokunabilirsiniz. Bu da sizi standart çalışma moduna geri döndürecektir. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.